Ben de. Oo abi ne gerek var ya?
Ya oğlum sana ne gerek var o zaman? Sen niye
Abi of.
Subhanallah ya, ne gerek var ne ya?
Ah. Ay ay ay.
İyi misin?
Of hocam.
Ne oldu?
Ah.
Nerede geldin?
Ah. Ah. Arka taraf.
Ayak mı geldi?
Ah.
İyi misin?
Burkuldu mu?
Of bilmiyorum ki, anlamıyorum şu arkası. Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir kaleci gözünden halı saha videosu sizlerleyim. Bugün yine 10 numara maç olacak. Çok eminim 10 numara maç olacağından. Maça geçmeden önce, yani ısınıp daha sonra takımdakilerle konuşmaya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi eldivenleri giyip takımla bir tanışalım. Bugün ufak bir sürpriz daha var. O sürprize de gidelim. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Instagram'dan her gün düzenli olarak Reels paylaşıyoruz. Instagram ve TikTok'tan. Açıklama kısmında hem TikTok hesabım hem de Instagram hesabım var. Dilerseniz oralardan da beni takip edip Reels ve TikTok videolarını da izleyebilirsiniz. Kısa videolar zaten. Bu uzun video. Buna yapacak bir şey yok. Ben de geliyorum. Arkadaşlar bu da ekibin yeni bebeği. Bu da Insta 360 ne boka yarayacağını bilmiyoruz.
Korsan çekim var burada ya.
Bu ne korsan çekimi ya.
Çöpe attık artık bizim de kameramız.
Yazıklar olsun be. Ne demek? Hemen bir kamera gördünüz.
Diyorum ki artık öğrendik senden bu işi. Kendi kameramızı aldık görüyorsun.
Kaleye bunu koyarsın artık.
Kendi kanalımız olacak artık.
Aa, benim kanalım hepimizin abi. Tiki Taka ailesinin. <laughs> Ama şey, biz bir aileyiz de sadece ben yiyorum.
Ye yavrum ye.
<laughs> Yiyecek de bir şey yoksa.
Geç, geç hadi kalene yallah. Taktik yapacağız, çekme.
Yapın.
Bilmiyorum daha.
Ben ne yapayım abi? Yapın, taktik yapın.
Nasıl oynayalım?
Aa, geçen maçın yıldızı.
Abi beni arkada tutun. Tamam
Benden bir tık iyi kaleci var. <laughs> Abi.
Sağda ben.
Göbekte kim var benim önümde? Yuşa var.
Ben varım abi.
Yuşa.
Gülşah var.
Bütün taktikleri aldım. Bütün taktikleri aldım. Gökhan abi besleyeceklermiş.
Tamam.
Dikkat edin Gökhan abi.
Hiç bilmediğimiz bir taktik amına koyayım yine.
<laughs> Gökhan abi dikkat edin.
Yine senin bütün sinsiliğinle kazanacağız maçı amına.
Buradan yorum yapan arkadaşlarıma sesleniyorum. Dediklerinizi dikkate alıyorum. Bundan sonra daha az bağıracağım. Topun önünden kaçmayacağım. Teşekkür ederim bana.
Ya abi hep bana mı sallayacaklar? Biraz da sana sallasınlar. Arkadaşlar bu arada maç başladı, evet. Arkadaşlar bugün şaka bir yana gerçekten dünyanın en random maçı olabilir ya. Vurmasın Gökhan abi. Abi sen de sakin. Ben de artık.
Ay. Kaçıyor. Ben de. Oo abi ne gerek var ya?
Ya oğlum sana ne gerek var o zaman? Sen niye
Abi, of.
Subhanallah ya, ne gerek var ne ya?
Ah. Ay ay ay.
Yo, iyi misin?
Of bacağım.
Ne oldu?
Ah.
Nerede geldi?
Ah. Ah. Arka taraf.
Ayak mı geldi abi? Ne oldu?
Ah. Ah.
İyi misin?
Burkuldu mu?
Of bilmiyorum ki, anlamıyorum şu arkası.
Ver de bir şey olmaz.
Sakin, sakin bana bak.
Niye geliyorsun sen? Niye geliyorsun? O yüzden geliyor mu?
Tamam. Haydi o kaldırın gel. Ya bir bak olmaz.
Oh.
Sen benden daha çok geldin. Bana diyorsun abi ne gerek? Ben seni zaten görmüyorum ki.
Ah, basamıyorum.
O kaba et, kaba et.
Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Ayak gitmiyor.
Şöyle uzat, şöyle uzat parmak.
Ayak gitmiyor. Vallahi gitmiyor.
Dizinde bir şey yok değil mi?
Dizim değil abi bak.
Baldırın mı ağrıyor? Tamam, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Şurası abi. Vallahi olmaz mı? Bu nasıl geçireceğiz oğlum? Bu çok kötü yanıyor ya. Bu nasıl geçer? Oğlum çok kötü geldi. Yani gerçekten çok güçlü. Bak Allah hissetmiyorum. Bacak yok şu an bende ha. Yok abi gitmiyor bacak oraya. Yok, gitmiyor oraya. Ben yokum. Bana geri pas atmayın. Tacı atın ya. Ben atma atma ben. Ay, abi isteyemem şu an hiç.
Ya var ya bak süper gol.
Hadi ileri boş gidiyoruz. Boş.
Benle oynamasın. Yok abi vuramıyorum ki topa ben şu anda. Ay, adım alamıyorum ya. Ben şu an iptalim. Vallahi bacağım yok şu anda ya. 3-0 oldu. Yok çıkamıyorum. Yok yapamıyorum abi.
Ananı. Abi yok.
Ha? Çok mu ağrıyor?
Dinmedi ki, hiç dinmedi ki ya. Of.
Ya şey kas. Orada.
Hala aynı hiç.
Çok normal.
Hiç düzelmedi ki, aynı ağrıyor ya.
Ağrıyacak o bu akşam ağrıyacak.
Of. Haydi döndük. 3-1. Haydi bak, bahsettiğim bu. 3-0'da 3-1 oldu. Biz de. Acı yok. O pozisyon hiç yaşanmamış gibi. Maçtan sonra ağlayacağız. Ama şimdi ağlamak yok hadi. Gelemedim, gelemedim. Gelemedim ki ben ya. Hadi 4-2. Abi lütfen artık biraz dinsin şu acı. Ne olur dinsin biraz artık. Nasıl 40 dakika önce oldu. Belki 45 dakika önce oldu şu pozisyon. Hala 45 dakikadır nasıl aynı şiddette ağrıyabiliyor ya. 4-3. Bravo. Beyaz 4, siyah 3. Bir fark gerideyiz. Yeneriz belki ya. Bacak gitmiyor ki abi ya.
Görkem hadi daha motive, daha motive, haydi.
Motiveli değil, ayağım gitmiyor abi, ne yapayım? Bravo be. Batu. Batu. Çok iyi asist.
Of be Alkaya be. Gol be! 5-5. Dur kaleye vuracak. Dur kaleye vurmasın. Allah. Tek ayak zıplaya zıplaya gerek diyorum. Seksek oynar gibi ama tersten. Gol be! Bravo Ahmet abi. 6-5. Hadi. Sağ ol abi. Ah. Gol be! 7-5. Yendiğimiz maça bak. <laughs> İşte şimdi konuşabilirim. Gökhan abi. Yazıklar olsun, sakat bacağım diye oraya, sadece oraya vurdun abi.
Oğlum soluma sağıma hep kapatıyorlar.
<laughs> Sadece oraya vurdun, hiçbir şey demiyorum. Videoda salladım sana, haberin olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdiden söylüyor ki sonra görünce delirmesin.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Gel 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 gel. Gökhan gel.
<laughs> Vallahi.
Gel. Tuna abi gel. İzleyen arkadaşlar. Herkese bir şey söyleyeceğim. Maç sessiz değil arkadaşlar. Sesi var GoPro'nun. Sadece Mandev ve Hakan gelmedi. Ondan dolayı biraz ses yok.
Bir de Ceyhun abi.
Bak ya oğlum. Ondan dolayı yani. Like atın, beğenin.
Arkadaşlar ben sakatım diye 6 gol yedim. Gökhan abi de sadece sakat oldum, ayağımın olduğu köşelere vurduğu için gol attı. Yoksa gol yemezdim. Teşekkürler, video bu kadar. <laughs>
Tabii sakat sakat maç bitirdim. Başlık hazır.
Zaten.
Baldır tarafım hala acıyor, ağrıyor. Artık her neyse, her ne şeyi kullanacaksak nabzım zaten yüksek şu anda. Bir şekilde kazandık. Takımdan Allah razı olsun öncelikle. Sakatım diye yediğim gollere rağmen motivasyonlarını kaybetmediler. Sen abi bizden miydin? İşte kaybetti. <laughs> Seni harcadım abi, kusura bakma. <laughs> Görüşürüz, hoşça kalın. Bir sonraki Tiki Taka videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.